Cenab-ı Hak insanı mütemadiyen bu açıdan takdim ediyor. Bakınız mesela Estaizu billah وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي. Biz Adem'in zürriyetinden gelen insanları en üstün, en kıymetli, en keremli, en önemli şekilde yarattık. Hiçbir mahlukata yapmadığımız ikramı insana yaptık diyor. Hiçbir yaratılmışa vermediğimiz kıymeti insana verdik. Cenab-ı Hakk'ın beyanı bu. İnsan deyip geçemeyiz efendiler. Ve devam ediyor. وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. Kara, yani yeryüzü, kara parçaları, toprak, yeryüzüne ve deniz üzerinde insanları gerek karaların gerekse denizlerin en üstünü ve en efendisi yarattık. Karaların ve denizlerin, havaların ve gezegenlerin, bütün mahlukatın en üstünü, en efendisi ve en kıymetlisi halinde insanları yarattık Cenab-ı Hak buyuruyor. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. Ne kadar güzel, hoş, tatlı, iyi, temiz şeyler varsa onlardan da insanları rızıklandırdık. Her şeyi insana rızık yaptık. Mevlana'mız burada kendisini tutamıyor da bir tefsir, bir izah, bir yorum yapıyor. Diyor ki ey Allah'a secde etmeyen, Allah için bükülmeyen, Allah için yerlere kapanmayan gafil adam. Görmez misin ki sobanın içinde yanan odunlar, sobanın içinde yanan odunlar bile o odun parçaları kendi hayatlarını feda ediyorlar ki sen ısınasın diyor. Sen ısınasın, senin yemeğin pişsin, ekmeğin pişsin, sana rızık hazırlasınlar, hazırlansın diye odun parçaları kendi hayatlarını senin için feda ediyorlar. Sen bu odun parçası kadar değilsin diyor. Her şey böyle dünyada. Yediğimiz ekmek öyle değil mi? Her zaman söyleriz. Mevlana anlatıyor. Yediğin ekmeği basit görme diyor. O kaç ölümlerden geldi. Ölümlerden ölüm beğendi ki sana rızık olsun. Buğday, ekmek yaptığımız aziz nimet buğday, tarlada belli bir müddet topraktan, havadan, güneşten, sudan nasibini aldıktan sonra neticede o buğday tarlasındaki kelleler, başaklar, buğday ekini sapsarı olup kuruyup ölüyorlar diyor. Niçin öldüler? Sana rızık olsunlar diye öldüler. Bu da kafi gelmedi, tırpanla biçtin. O buğdayları tırpanla, bıçakla kesmek suretiyle ikinci defa öldürdün diyor. Bu da kafi gelmedi, bir dövenle üzerinde dolaştın, ezdin, ezdin, üçüncü defa öldürdün.
Bu da yetmedi, bu buğday tanelerini değirmen taşının arasında ezdin, ezdin, dördüncü defa öldürdün. Bu da kafi gelmedi, hamur yaptın, yoğurdun, ezdin, ezdin, beşinci defa öldürdün. Bu da kafi gelmedi, kızgın fırınlarda ateşin içine attın, yaktın ve öldürdün, beşinci defa öldürdün. Ekmek oldu, bıçakla elinle kestin, parçaladın, altıncı defa öldürdün. Ağzına aldın, dişlerinle parçaladın, çiğnedin, yedinci defa öldürdün. Gırtlağından aşağıya yuttun, boğdun, öldürdün, sekizinci defa öldürdün. Midende hazmettin, paramparça ettin, dokuzuncu defa öldürdün. Bu ekmek denen şey dokuz defa öldü ki sana rızık ve sana hayat olsun diye. Ey gafil insan! Yediğin ekmeğe dikkat et. Ölümlerden ölüm beğendi senin hayatın için. Odunlar bile senin için yanıyor. Senin hayatın, senin ısınman, senin rahatın için. İnsan derecesini anlamalıdır. Makamını anlamalıdır, kıymetini bilmelidir. E hocam bu Hazreti Mevlana okullarda okutulmazsa, İmam-ı Birgivi, İmam-ı Rabbani, İmam-ı Gazali, İmam Ebu Hanife, bunlar okullarda çocuklara okutulmazsa nereden bilecek nesillerimiz? Haklısınız. Çok haklısınız. Nereden bilecekler? Nereden duyacaklar? Nereden okuyacaklar? Nereden anlayacaklar? Nereden kavrayacaklar? Nereden nesillerimiz insan olacak? Nereden ıslah olacak? Öğretilenler nelerdir? Ne aşılanıyor, ne öğretiliyor? Dinin hakikati, dinin kıymeti, dinin önemi, dinin değeri anlatılmazsa, aşılanmazsa, söylenmezse, konuşulmazsa insan nereden insan olacak kardeşlerim? E bu gerçekler bilinmediği için her zaman söylediğim gibi karnını, af buyurun hayvan gibi karnını lokantada veya evinde doyurduktan sonra sofrada kalan artan ekmekle ağzını silip kaldırıp çöpe atan adam insan mı hayvan mı? İnsan ile hayvanı ayıran yegane eğitim din eğitimidir. Din olacak. Hangi memlekette din eğitimi yoksa o memleketteki insanlar hayvan sürüleridir. Mesele bitmiştir. Ne ekmeğin kıymetini bilir, ne devletin kıymetini, ne hükümetin, ne askerin, ne milletin, ne ananın, ne babanın, ne caminin, ne tarihin, ne bayrağın, ne milletin. Hiçbir şeyin kıymetini bilmez. İnsanı insan yapan dindir, din, din, din efendiler. Yeryüzünde insana gaye aşılayan, değer veren, şeref veren, her adımın mesuliyetini aşılayan, eliyle tuttuğu her şeyin sorumluluğunu aşılayan dindir, din. Bu verilmezse nesil olmaz. Buna imkan yok. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Bunu söyleyen dindir, din söyler. Her karışında bir şehidin yattığını söyleyen dini İslam'dır. Sen İslam'ı okutmaz, öğretmezsen ancak yetişen nesil bu şehit kemiklerin üzerinde tepişmeyi ve sevişmeyi öğrenir. Ve insan olmaz bunlar.
Bizim bir tek meselemiz vardır, din eğitimi. Dinin okutulması, dinin öğretilmesi, dinin okullarda mecburi olması, din eğitimin yaygınlaşmasıdır davamız. Tek meselemiz budur bizim. Dinimiz eğer anlaşılır, anlatılır, okutulur, öğretilirse çözülemeyecek hiçbir meselemiz kalmayacaktır. Anarşinin çözümü buna bağlı. İktisadi hayatımızın çözümü buna bağlı. Bugün milyonlarca ton ekmek çöp tenekesine atılıyorsa bunun temelde dinsizlik vardır. İsrafın kaynağı dinsizliktir. Din duygusundan mahrumiyettir. Allah'ın nimetlerini tanımamaktan geliyor. Allah'ı tanımamaktan geliyor. Hazreti Muhammed'i tanımamaktan geliyor. Mevlana'yı tanımamaktan geliyor. Bilin bunların gerçek sebeplerini. Hiç boşuna uğraşmasınlar, hiç boşuna didişmesinler. Dini, dini, dini en mühim mesele olarak ele alsınlar. En mühim mesele din meselesi. Başka hiçbir çözüm yolu yoktur. Allah'ın dinini öğreteceğiz nesillere. Bütün gençliğe, bütün zürriyetlerimize, bütün insanlarımıza dinin izzetini, hakikatini, önemini anlatmak borcundayız Müslümanlar. on beşinci Hicret asrı dini İslam'ın anlatılması ve öğretilmesinin bir asrı olmalıdır. Üç aylar da bu hizmete hasredilmelidir. Bütün mesele.